Öncelikle gelişim yolunda Nirvana'ya ulaşmak isteyen herkesi içeriklerimi yakından takip etmesi için kanalıma ve sosyal medya hesaplarıma davet ediyorum. Davetimi kabul edip gelenler hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda ve sosyal medya hesaplarımda ne yapıyorum? Biliyoruz ki hayat çok kompleks, yolu düz olmayan, bolca yokuşu bulunan farklı şekiller ve belki düşünceler barındıran bir süreç. Ne zaman nasıl bir yolda gideceğiz, nasıl bir süreç geçireceğiz ve sonuçlarımız nasıl olacak diye hep endişelenir, ihtimaller denizine dalarız. Peki bunlar biraz da olumsuz yanıysa hayat gerçekten ne demekti? Bana göre hayat düzlüklerden ibaret olmadığı için şanslı olduğumuzu ifade ediyor. Nasıl mı? Hep bir benzetme vardır, düz çizgi demek ölüm demek diye. Çünkü kalp aslında inişli çıkışlı atış hızlarından oluştuğunda yaşam devam ediyor. Ben bu benzetmeyi birçok alanda fark edebiliyorum. Mesela bir film izlediğimde hep aynı nabızda devam etmesi beni bunaltıyor. Bazı sahneler kötü geçse de güzel sahnelerle taçlanacağını biliyorum. Aynı şekilde sakin bir müzik düşünün. Hayatınızın arka fonunda hep aynı tınıda çalan, sizi bilmem ama pek bilindik ve sıkıcı geldi. Hayatta her gün başka, bambaşka. Özelliklerimizi keşfederken aslında bambaşka birisi olarak bir güne uyanmış ve hayatı da bambaşka kavramış oluyoruz. Böyle düşününce diyorum ki, o zaman bu hayat gerçekten sürprizlerle dolu. Çünkü güneş bile her gün doğup batarken gökyüzünü aynı renkle bırakıp uykuya dalmıyor. Biz insanlar birbirimizden çok farklı ama bir o kadar da aynı his ve duygu davranışları yaşayan, anlam yönü güçlü, düşünebilen, kavrayabilen varlıklarız. Dolayısıyla bu hayatta istediğimiz şeyleri alabilmemiz için sadece bir karar uzakta kalabiliyoruz. O kadar. Peki istediğimiz şeyleri almak için o kararı aldım desem ve sizin de almanız için size yardımcı olmak istiyorum desem? Hayat karmaşık. Evet, kompleks. Evet, inişli çıkışlı ve sürprizlerle dolu. Evet. Ama güzellikler karmaşıklıklar demek değil midir? Bence öyle. Şimdiden daha ilk içeriğim olan bu videoda ileriyi düşündüğümde görebiliyorum ki buraya aslında çok farklı duygular yaşayan, bambaşka topraklarda bulunan bambaşka karaktere, kariyere ve sosyal hayata sahip kişiliklerden bir topluluk oluşturduğumuzu görebiliyorum. Büyük küçük, değerli değersiz, her girişim aslında bizim bakış açımızla bu sıfatları kazanıyor. Kendimize verdiğimiz değerin ölçüsüyle başlayan bu yolculukta istediğimize emin olduğumuz her şey çok çok önemli. En azından şunu bilin ki benim için her biri çok kıymetli. Peki bu kıymetli şeyler soyut halden somut hale nasıl geçer? Ve öncelikle biz bu kıymetli şeylere nasıl inanırız?
Bence öncelikle bir kimlik belirlemekle, yani bir kişilik olarak sizin kim olduğunuzla, neyi sevip sevmediğinizle çok yakından ilgilenip kendinize değer verip sonrasında ise istediklerinizi belirleyip hedefleriniz için gereken yolları araştırmalı ve bu yollar için gerekli küçük adımları yapmak için tıpkı çok büyük bir markanın sloganı gibi sadece yap mottosuyla ilerleyebilirsiniz. Şuna inanıyorum ki sevmediğiniz şeyleri elemek dahi deneye yanıla başarılabilir. Ben de sizlere bu süreçte, yani hayattan istediğinizi alma yolculuğunda kendinizi geliştirirken, gelişimin nirvanasına ulaşmak isterken motivasyonunuzu düşürmemek aksine size hedeflerinize itici bir kuvvet verebilmek için burada ve diğer sosyal mecralarımdayım. Hedeflerin biricik ve değerli, eğer kopya olsaydı sen tek olmazdın. Sen biricik ve kıymetlisin. Dolayısıyla istediğin her şey uğrunda deneme yanılma yaparak yolunu sadeleştirmeye ve gerçekten istediğin, tutkunu olduğun şeyleri bulmalısın. Çünkü buna değer bir süreci yaşamalısın. Bense tüm içeriklerimle birlikte tüm hesaplarımla senin yanındayım. Ne demiştik? Gelişimde Nirvana'ya tırmanmak isterken motivasyon engeline mi takıldın? E, o zaman gelsene beraber çözeriz. Sen bu içeriktesin demek ki biraz da olsa aynı hisleri paylaşıyoruz. Aynı yollarda farklı hedeflerle ilerliyoruz. Biraz birbirimizin aynısı, çokça ise farklısıyız ama bir aradayız. İhtiyacın olan destekte bu hesap hep yanında. Durma durma ki motivasyonunu hep katlayabil ve disipline edilmiş bir hayatı özgürlüğüne kavuşturabil.